Kur'an-ı Kerim ve İncil okuma ve dinleme uygulamalarının yapımcıları uygulamalarının Çin hükümetinin talebi üzerine ülkedeki Apple Store'dan kaldırıldığını duyurdu. Kur'an Mecid uygulamasını yapan Pakistan Veri Yönetim Hizmetlerinden yapılan açıklamada Çinli yetkililerden konuya ilişkin daha fazla bilgi bekledikleri belirtildi. Şirketin uygulamasının Çin'de yaklaşık 1 milyon ve dünya çapında yaklaşık 40 milyon kullanıcısı bulunuyor. Koronavirüs pandemisiyle birlikte özellikle Çin ve İngiltere'de başlayan tedarik krizinin boyutu giderek büyüyor. Enerji ve gıda kriziyle mücadele içinde olan Çin'le ilgili olarak IKEA'dan yeni bir açıklama geldi. Mobilya devi Çin'deki tedarik krizi nedeniyle mağazalarında ürün sıkıntısı yaşanabileceğini açıkladı. İngiltere'de son dönemde artan tedarik krizi ise perakende, imalat ve enerji sektörlerine yayılarak ülke ekonomisini sarsıyor. Rus donanmasıyla Çin donanmasının Ortak Deniz 2021 tatbikatı sırasında aynı bölgede bulunan ABD savaş gemisine sınır ihlali yaptığı gerekçesiyle Rus savaş gemisi tarafından müdahale edildi. Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği temsilcileri Myanmar'da darbeyle yönetimi ele geçiren General Min'in bu yılki zirveye katılmasına izin vermezken Myanmar'dan siyasi olmayan bir temsilcinin davet edileceği açıklandı. Lübnan'daki ekonomik ve siyasi krizin giderek derinleşmesi nedeniyle ülkede birçok kişi çareyi yasal olmayan yollardan Avrupa'ya göç etmekte buluyor. Lübnan yerel para birimi 2020 itibariyle dolar karşısında %90 değer kaybetti. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA 12 yıl sürecek olan Jüpiter misyonunu başlattı. Jüpiter'in etrafındaki Truva asteroidlerini inceleyecek olan Lucy adlı uzay aracı Florida'daki Uzay Kuvvetleri İstasyonu'ndan Atlas 5 roketiyle uzaya fırlatıldı. Endonezya'nın Batı Kava eyaletinde nehir temizleme çalışmalarına katılan 11 öğrenci boğuldu. Suya düşen çocukların el ele tutuştukları için kurtarılamadıkları belirtildi. Endonezyalı yerel yetkililer 150 ortaokul öğrencisinin Batı Kava eyaletindeki nehri temizleme çalışmalarına katıldığını açıkladı.